Düzgün yap şunu düzgün.
Anne siz de
Güneş öyle mi öğrendin ya? Düzgün yapsana.
sen de artık bana çok ders çalıştırıyorsun.
E çalışmak zorundasın. Yapacak bir şey yok. Daha bunları bitir. Daha bir sayfa daha var.
Oo daha bir sayfan varsa yapman lazım.
Of.
Bak saat de geç oldu Güneş.
Çabuk ol.
Ya saat kaç ya?
Yani çok oyalanıyorsun.
On mu?
Evet.
Evet.
Düzgün yap bak bak yamuk mu olmuş.
Bir şey olmazsa.
Allah'ım ya. Böyle olmaz Güneş. Sil hepsini yeniden yap bunları.
Of ya.
Sil.
Ne of Güneş?
Tamam ya.
Anneni oflamıyorsun.
Ben gidiyorum odama. Sizi de sevmiyorum. Üf.
Demek bizi sevmiyorsun.
Evet sevmiyorum.
Tamam gidersen git.
Kötü babasınız annesiniz. Çok ders çalıştırıyorlar. Odama gidip uyuyacağım artık. Evet. Yatayım şöyle güzelce.
Uyumuş Güneş.
Uyumuş mu?
Evet.
O kadar şey söyledikten sonra bize.
Evet ben çok üzüldüm ya.
Ben de çok üzüldüm.
Niye bize böyle şeyler söylüyor?
Ama biz onun iyiliği için istiyoruz. Ders çalışması için.
Evet.
Ben çok üzüldüm.
Ben de çok üzgünüm. Çok canım sıkıldı.
Neyse sabah kalktığında bir konuşalım onunla.
Tamam bence de konuşalım.
Tamam.
Tamam.
Çabuk sabah oldu. Ah, iyi uykumu almışım. Şunlara bir özür dileyeyim. Çünkü çok kötü davrandım dün. Söyleyeyim mi ya? Bayağı kötü davrandım. Anne yaptıklarımdan çok özür dilerim.
Ne özrü Güneş ya? Ne özründen bahsediyorsun sen?
Anne ben size kötü davrandım.
Hayır ya git bana su falan getir içeriden çabuk.
Anne niye?
Bana su getir.
Bu çocuk nereden geldi ki şimdi ya?
Ya tamam. Bana böyle davrandı. Davranmazdı aslında. Götüreyim. Anneciğim işte senin suyu getirdim.
Bakayım bir.
Bak çok güzel tadı.
Güneş bu ne? Bu ılık ben ılık su içmiyorum ki. Soğuk içtiğimi bilmiyor musun sen ya?
Ilık içiyorsun.
Allah'ım ya
Annene ılık su mu getirdin sen?
Evet.
Ya bu çocuk beni sinir etmeye başladı ya.
Anne sen sıcak su içiyorsun.
Sıcak su içtiğimi nereden gördün Güneş sen benim? Ben hep soğuk su içiyorum.
Bir kere içmiştin ya.
Üf.
Soğuk içmiyorsun sen.
Ya beni sinir etme.
Of tamam ya.
Götür bunu çabuk bana şey getir. Meyve getir.
Ya tamam ya.
Mandalina getir. Canım mandalina çekti şu an.
Annem niye bana böyle davrandı ya? Böyle davranmazdı. Al anneciğim getirdim mandalinamı.
Güneş bu ne böyle ya? İnsan bir soyar bir tabağa koyar da getirir ya. Üf, tamam git görmek istemiyorum seni.
Ya öyle getirmek istedim.
Çık git benim bir şey olursa çağırırım seni ya.
Tamam.
Üf. Ama.
Güneş! Güneş! Gel kız buraya.
Ne oldu baba efendim?
Gel çabuk yanıma.
Ne oldu?
Hemen bana bir tane çorba yap. Yürü.
Ya niye?
Seni okuldan da alacağım. Okula göndermeyeceğim seni artık.
Tamam ya. Ne oldu? Beni çok korkutuyor bu aralar ya. Niye benden çorba istiyor? Kendi de alamıyor mu ya? Çok kötü davranmaya başlıyorlar bana. Zaten beni okuldan da alacakmış.
Şöyle koyayım. Yesin. Getirdim babacığım.
Koy şuraya tamam getir.
Çok güzel yaptım çorbayı. Gelin.
Bilmiyorum artık beğeneceğim. Çorbadan önce artık sana telefon yok. Televizyon izlemek de yok. Tamam mı?
Tamam.
Güneş ne orta bekleyip duruyorsun ya?
Ne oldu ki? İşim yok.
Zaten var ya gıcık olmaya başladım sana.
Git şu yerleri falan sil bir şey yap.
Yürü.
E nasıl sileyim ya ben?
Git viledayı getir yerleri sil.
Bizimle niye, bizim niye başımızda bekliyorsun?
Şuraların tozunu falan al.
E beklemek isterim belki ya.
Şuraların tozunu al yerleri sil bir ya.
Tamam.
Hadi yürü çabuk.
Öf.
Geldim of. Çok yoruldum ya.
Sil şu masayı sil. Her yer leke olmuş ne yaptıysan buralara.
Artık artık sizi sevmiyorum ya. Hep bana iş yaptırıyorsunuz.
Sil çok konuşma.
Niye ya? Of.
Git şu yerleri de sil hep bir şeyler dökmüşsün oralara. Yapış yapış olmuş. Düzgün sil. Ha.
Aa, tamam.
Sen ne kadar çok konuşuyorsun ya.
Gürkan ya. Benim canım sıkıldı. Biraz dolaşalım mı?
Dolaşalım.
Hadi. Bu evde kalsın.
Hadi gidelim.
Oraları silsin.
Kalsın bu evde. Evet
Hayır,
Hadi
bence de.
ben istemiyorum.
kalk.
Beni de götürün.
Hayır sen evde kalıyorsun. Buraları temizliyorsun.
Tertemiz olsun biz gelene kadar buralar tamam.
Biz gelene kadar bitir.
Ne olur beni de götürün. Ne olur.
Hayır sen gelmiyorsun.
Bu bir mı? Çok kötü bir rüya gördüğüm anneme hemen gitmem lazım. Bu- Bunu söylemem lazım. Anne anne çok özür dilerim dün yaptığım şeylerden.
Ne oldu anne? Ne oldu anneciğim?
Dün çok kötü bir rüya gördüm herhalde gerçekti.
Ne rüyası?
Ne rüyası kızım?
Çok kötü siz bana çok kötü
Biz
Biz sana niye kötü
davranıyordunuz.
sana kötü davranır mıyız kızım?
davranalım anneciğim gel. Biz seni çok seviyoruz. Sen bizim bir tanemizsin.
O sadece bir rüyaymış Güneş.
Oo, evet sadece bir rüyaymış.
Evet. Yes. Gerçek olmadığına sevindim.
Gerçek değil anneciğim.